Merhaba herkese, iyi akşamlar. SASA günlük grafik. Şimdi SASA'yı böldüler. Tabii bizim e, grafikte yerinden oynadı. Çizimler falan. Şunu bir temizleyeyim o yüzden. Şeyi düzeltiyor. E, bölünmede TradingView'de bu grafik düzelir de çizimler ona göre ayarlanmaz. Yerinde kalır. Bazen ben de bir hisseye aylarca bakmıyorum. Bir açıyorum sonra bölünmüş. Allah Allah diyorum, burayı ne çizmişim falan. Bölündüğünü anlayınca ancak jeton düşüyor. Ee, en sonunda bölündü SASA. Ee, yani SASA olumlu hareketini devam etmeye çalışıyor. Bakın geçen haftalarda da izliyorduk. Bir alan var burada, sıkıştı. Ee, yukarı, en yukarısı elli beşti yanlış hatırlamıyorsam, bu kırk olan yer. Ee, onun dışında işte elli kırk sekiz falan satıcının yoğun olduğu alanlar var burada. Şimdi fiyat küçüldü, bakalım göreceğiz. Tekrar bir deneme olacak mı onu ben de merak ediyorum. Onu söyleyeyim. Tepkisini verdi burada. Ee, güzel yukarı yönlü. Zorlanıyordu artık, yani elli gün etrafında dönüyordu geçen videolarda. Ee, bu şey biraz daha aşılmış oldu. O fiyat elli günün etrafında dönen fiyat elli günden biraz daha uzaklaşmış. Bu şimdi şu andaki fiyat için söylüyorum. Ee, otuz altı civarı. Şimdi eskisi tam kaçtı? kırk dört müydü acaba? Öyle miydi? kırk dört, kırk beş, kırk sekiz miydi? O oralar bir yerde. Bu otuz altı civarındaki e, kısımda bir kapanışı en azından almış oldu ve en yüksek. Şimdi bakın şurası en yüksek kapanış. Kaç burası? otuz altı doksan. Şurası otuz altı altmış sekiz en yüksek ikinci kapanış. Yani aynı dirençten bugün hafif eksi, yani böyle çok şey değil. Negatif yatay diyelim biz buna. Çok bir eksi bir alan yok. Dönmüş oldu. Önemli bir alan. Yani bu alanı atarsa e, SASA şu alanı üstünde bir kapanış yapmaya başlarsa, otuz yedinin üstünde bir kapanış yapmaya başlarsa, çünkü e, bir kırk zirvesi kalıyor geride. Arada da artık direnç olarak adlandırabileceğimiz bir alan yok bu alanın çıkışından sonra. Ha, arada bir direnç olur mu? Satış yer mi? E, mümkün yani, onu bilemeyiz. E, ne olur? Yarını görme ihtimalimiz yok. Onu söyleyeyim tekrar tekrar. Her şey konjonktüreldir bazen. E, ama yani alamıyoruz başka bir dirençte. Arada alamıyoruz. Onu da söyleyeyim. Dikkat edilmesi gereken yer otuz iki elli iki burada. Ee, yani satış yemedikten sonra elli gün kırılmıyor çünkü uzun zamandır. Altına bir kapanış, tekrar söyleyeyim onu da. Yani gün içi gelmesinden bahsetmiyorum. otuz iki civarlarını kırmaya ve kapanış yapmaya başlarsa altında o biraz daha sıkıntılı bir durum olabilir. E, çünkü aşağıda bir de otuz bir var. otuz bir lira seviyesi muhtemelen bir destek olur. Gün, yani yüzde yüz değil ama yine de olma ihtimali kuvvetlidir. Orayı da kırarsa yirmi sekiz var. Aşağı yönlü hareketlerde bu seviyelerle takip edilebilir SASA'da. E, burada Şey aslında hani çok sabırlı bir yatırımcı kitlesi gördüm ben. Yani aldılar, terste kaldılar. E, çok yüksek aldılar alırken alanlar kaç lira oldu elli elli beşlerden. Beklemedi çoğu insan düzeltmeyi. Maalesef öyle bir hata yapılıyor yani küçük yatırımcıda. Bir şey tavan tavan böyle neredeyse giderken almak için canhıraş bir mücadele veriliyor ama o doğru değil. Her şeyin bir düzeltmesi vardır. <clears throat> Ama yine de çok panik satışları görmedik. Yani ilk günden demiyorum, bu Şubat'ta demiyorum. Sonraki zamanlarda gayet makul bir bekleyiş. Eğer panik satışı olsaydı çünkü iş V formasyonuna dönecekti. Tersine gidecekti. Bazen kitle önemli ama kitle neye güveniyor? Tabii şirkette haber var, devamlı bir şey var. Haliyle yani iyi şirket olunca, beklentili şirket olunca iyi kötü bekleyen biraz müka- mükafatını her zaman alır. Bu böyledir. R S I o üç günlük hareket tabii çok yüksek bir e, momentum vardı. Şiddeti yüksek bir harekette. R S I'yi çok iyi bir yere taşıdı altmış dörde. Şu anda hani bu siyah mum bir tık boynunu büktü ama sorun mu? Yani şimdilik herhangi o son hani boynunun aşağı bükülmesi çok büyük sorun değil. Çünkü R S I de tırmanırken dümdüz gitmez. Hani şuralardaki gibi gayet dalgalı. E, fiyatlar da bir aşağı bir yukarı hafif oynayarak öyle gider, yukarı yönlü giderse. M A C D burada en sonunda al verdi. Bakın M A C D yirmi iki Şubat'tan bu yana, yirmi iki Şubat, Mart, Nisan iki ay olmuş. iki ay sonra ilk defa yukarı yönlü bir kesişim yaptı. Bu kıymetli bulurum M A C D'nin kesmesini. Her zaman çünkü şey olmuyor yani, geç gelir ama güvenli biraz daha göstergedir. Her zaman öyle kolay geri dönmez. Bazen döner. İtirazım yok ama her zaman olmaz. Bugünkü e, hacim biraz düşük olması iyi. Yani satıcılı bir gün, görece satıcılı bir günde on dört nokta iki milyon lotla kapatmış. Şimdi sol tarafında gördüğünüz gibi bu hep bahsettiğim şey işte bir dönüş aranıyorsa değil mi? Yükselen fiyatlara, yükselen fiyatlara yükselen hacim eşlik ediyor. E, bu kadar yüksek hacmin altından, arkasından yani kırk milyon, yirmi milyon gibi, on altı milyon gibi son üç gün hacmi var. Burada satıcılar biraz daha görece şey davranmış, e, istekli davranmamış. Bir kısım on dört nokta iki milyonla, e, çok ciddi bir şey yok, çekilme yok burada. Dikkatimi çeken başka şey de bu. Bunların dışında söyleyebileceğim bir şey yok. E, yani fiyat da hafiflemiş oldu böylece. Biraz lot sayısı arttı tabii. Yani şey olarak temel anlamda söylüyorum tabii. İyi şirket, bunu hep söyledim. Bir yılda alması gereken yolu aldı birkaç ayda, bir ayda hatta neredeyse. Hatta bir ay bile değil hani tam bakarsak. O yüzden bu dalgalanma. Yoksa şirket temel anlamda gayet beklentili iyi bir şirket. Umarım elinde tutan uzun ve orta vadeciler bunun mükafatını alır. Herkese iyi haftalar, iyi akşamlar dilerim.